Bianca Z S yirmi kaydırmaz zemin solüsyonu, özel formülü sayesinde kayma riskinin çok olduğu fayans, seramik, yapay granit, mermer ve havuz kenarı gibi yüzeyleri kaymaz zemin haline getirmek için kullanılan bir solüsyondur. Uygulama için gerekli malzemeler, uygulama yapılacak zemine göre ister rulo, istenirse fırçayla uygulanabilir. Ayrıca istenirse spreyle uygulama yapılabilir. Bianca Z S yirmi kaydırmaz zemin solüsyonu kullanıma hazır haldedir. Ürünü yüzeye uygulamadan önce yüzey uygulamaya hazır hale getirilmelidir. Zeminin kuru ve temiz olduğundan emin olunmalı, kimyasal kalıntı ve yağ benzeri etkenlerin ortamda olmamasına dikkat edilmelidir. Fırça veya rulo yardımıyla yeteri kadar solüsyonu zemine uygulayın. Fırça darbelerini her zaman aynı yönde kullanın. Uygulanan yüzeye göre iki ya da üç kat Bianca Z S yirmi kaydırmaz solüsyon uygulanabilir. Her kattan sonra solüsyonun yüzeyde kuruması sağlanmalıdır. Hava sıcaklığına göre yüzeyde kuruma süresi değişkenlik gösterebilir. Bianca Z S yirmi kaydırmaz zemin solüsyonu, zeminlerin görünümünü estetik ve desenlerini etkilemeden yüzeyde bir dolgu oluşturur. Gözle görülmeyen boşlukları doldurur. Uzun süre etki sağlayan kaydırmaz zemin solüsyonu, ıslak ve kuru yüzeylerde kayganlığı ortadan kaldırarak banyo, havuz kenarı, sauna gibi kayma riskinin yüksek olduğu alanlardaki tehlikeli durumları, kazaları engellemekte önemli bir rol oynar.